Şehir Plancılar Odası, Mimarlar Odası, DOĞADER, Bursa Çevre Platformu, Nilüfer Kent Konseyi, İznik Çevre Platformu, Yenişehir Çevre Platformu olmak üzere İznik Gölü'ndeki sorunları dile getirmek için, yetkilileri göreve çağırmak için, acil eylem planlarını hayata geçirmeleri için Bursalılar olarak buraya geldik.
İçinde bulunduğumuz Marmara ve Bursa'nın en değerli su kaynağı İznik Gölü pek çok suç ortağı bulunan bir cinayete kurban gitmektedir. Bu cinayetin failleri ise milyonlarca metreküp su, su hakkı olduğunu iddia edip borularla su çeken ve bunu Gemlik serbest bölgesine sattığı duyulan sanayi tesisidir. Bu cinayetin failleri gölü besleyen akarsulara baraj yapan devlet su işleridir. Bu cinayetin failleri kontrolsüz tarımsal ilaçlama yapan yetiştiriciler ve bunlara göz yuman İl Tarım Orman Müdürlüğü yetkilileridir. Bu cinayetin failleri göle dolgu yapan belediye ve daha bilemediklerimiz ama etkilerini gördüklerimizdir. Stratejik yeraltı sularının insan sağlığına zararlı nişasta bazlı şeker üretimi için kullanılmasının önüne geçilmelidir. Bu yapılmadıkça su kaybının engellenmesi mümkün değildir. O nedenle Bursa Barosu, Mimarlar Odası, Şehir Plancıları Odası, DOĞADER ve yurttaşlar olarak yirmi beş yıldır olduğu gibi yine plan değişikliklerini yargıya taşımış bulunuyoruz.
İznik Gölü havzasına kurulan Kargil, tek dişi kalmış canavar misali gölün ana damarlarına saldırdı vahşi kapital bir hırsla. O günde bugün olduğu gibi dağına, toprağına, havasına, suyuna sahip çıkmak isteyen yurtseverler, yurtseverlerin önüne devletin kolluk güçlerini diktiler arsız arsız. O günde bugün olduğu gibi bunlar kızıl komünist yaftasını vurdular iktidar borazancıları, ağababaları, yor, goygoycuları. Olmadık yere hiç hesap yapılmadan gece kondu misali kondur, gibi kondurdular göletleri, barajları. Köylüye hizmet ediyoruz yalana eşliğinde. Çevreye düşman olurken her alanı imara açılarak, doların yeşiline tutularak cennet vatanı beton ile boyadılar.
Temiz dediğiniz ne kadar akarsu, dere, çay varsa birer bardak içmelerini tavsiye ediyoruz kendilerine öncelikle.
Avukat Erol Çiçek, gölün biyoçeşitlilik zenginliği açısından iki e, söz söylemek istiyorum. Gölde yaşayan bir veya iki balık bu göle endemik ve dünyada tek tür. Böyle bir havzada yaşıyoruz. Bir adet de bitki var havzada. İsimlerini söylemeyeceğim çünkü sıkıntıya sebep olabiliyor.
E, bu kadar zengin bir havzada, bu kadar zengin biyoçeşitliliğin olduğu bir yerde biz bu biyoçeşitliliği yok ediyoruz kendi insan faaliyetleriyle. Ve bu faaliyetlere son verilmezse e, hem bölge hem göl e, yani öldü, ölmek üzere diyelim. Göl ölmek üzere. Şu anda gerçekten can çekişiyor. Teşekkür ederim.
Açıkçası bizim için çok endişe verici, çok üzücü. Keşke olmasa. Bu kadar büyük bir proje bazında e, dünya e, listesine girmeye çabalarken gölün uğradığı, bu kadar doğal güzelliğin uğradığı e, katliamı açıkçası kınıyoruz. Mimar Odası Bursa Şubesi olarak tüm doğa katliamlarına her zaman tepki koymaya devam ediyoruz, edeceğiz de. Çok teşekkürler, sağ olun.